Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bomber Crew serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yine her zamanki gibi <laughs> ölen mürettebatımızın yerine yenilerini alalım. Ya geçen seferki mürettebatımızın zaten çok yaşamayacağı Gunner'lardan belliydi ya. Alkolik gibi ateş ettikleri için. Neyse şimdi radyocular. Seviye sekiz radyocuyu alayım. Bu adam bayağı buff'ı var çünkü dağcıymış. Gel lan buraya kel dağcı. Ee, bombardımancı. Bombardımancı neydi o? Bu da hapishane şeymiş. Gardiyanıymış. Zaten gardi-, gardiyan sadece hapishanede olmaz mı? Neyse. on iki zırhı var o yüzden seni de alıyoruz kardeşim. Ee, pilot. Pilotların leveli çok önemli değil diyeceğim de. Şu termal direnci var bu arkadaşı alalım. Navigasyon. Bunların sekizinci seviye olması yetiyordu. O yüzden çok önemli değil ama bunu alalım. Tamirciler. Seviye bir tamirci ne ya? Tamircinin özelliği arkadaşlar amatör fotoğrafçıymış. Şimdi <laughs> biz bu adamı sanki durup fotoğraf çektirebileceğiz de bir işe yarayacak. Özellik diye koymuşlar buraya. Ressam var. Burada çiftçi var. Çiftçi sen gel. Şimdi kaldık silah seçimine. Amatör aşçı. Ben bu adamdan bir şey vurmasını beklemiyorum. Ee, bu da şeymiş. Yüzme antrenörüymüş. Sen gel. Diğerlerine bakalım. Bu da taş taş ustasıymış. Taş kesici falan mı oluyor anlamadım. Neyse. Gel. Kolay görevlere gitmemiz lazım. Çünkü ya büyük ihtimal gene öleceğiz ya. En azından bir kere şeyi görmek istiyorum kolay bir görevde. Bu mürettebat ne kadar dayanacak? Eğer e, doğru dürüst nişan alabilen gunner'larımız varsa o zaman sonra zorlarız. Ama eğer yoksa yani bir intihar görevine göndeririz. Bir mürettebat sayısını azaltırız. Şimdi uçağımızın adını hemen düzeltelim. Gemi on. Silahlar. Silahlar. Daha kaliteli silah var mı elimizde? Hmm. Arkaya ben en kaliteli silah takayım mı? Takalım ya. Zaten başka paramız kalmayacak diyecektim. Takamıyormuş. Peki. Şöyle daha ufağını takalım. üç bin para dursun. Özür dilerim. Şimdi yakın mesafeyi vuruyor. Almanya'yı vuruyor. Denizaltı limanını vuracakmışız. O kalsın. Biz gene kolaya gidelim. Kolay dediğim görevde de bu arada düşman ace pilotu var. Yeni bir ace pilot olabilir. Çünkü biliyorsunuz ace pilotlar kritik görev yaptıkça yenisi gelmeye başlıyor. Yani inşallah değildir ama olabilir. Daha eskilerinden kurtulamadık çünkü.
Hiç yukarı çıkmayacağım, çıkmayacağım ya. Gerek yok. Ha bu arada uçağı yakan pilot buradaymış. E, aa. E, şimdi uçağı yakan pilot burada. Ve bizim sadece bir tane yangın söndürücümüz var. Ve ilk yardım kitimiz yok. Uçak gene paraşütlerle dolu Allah'ım. Ben onu kapatab... Keşke kapatabiliyorsam ya. Kapatamıyor muyum diyecektim de kapatamıyorum. Bütün uçağı paraşüt dolduruyorsun da kardeşim. Paraşütle atlasalar da kurtulamıyorlar ki. Geçen bölümde gördük. O da bir işe yaramıyor. Tamam. Bunlar biraz nişan alıyor gibi şu anda. Güzel vurdular. Bak şu adam vurabiliyor. Kim bu? Watt. Bu Watt isimli olanlara benim güvenmem lazım ya. Watt isimler hep vuruyor. Kardeşim sen otomatik işaretlesene şunları. Ben bombayı kaçırmayayım. Buraların vurmadan önce mi resmini çekin demiştiniz? Yoksa vurduktan sonra mı resmin, resmini çekin demiştiniz? Hatırlamıyorum. O yüzden ikisini de yapmaya çalışacağım. Yani bomba hedefini hem önce vurmadan resmini çekeceğim, sonra vurdu, vurup bir daha resmini çekeceğim. Yapamıyormuş. Çaktırmayın. Abart. O zaman resim çekmeye gidelim. Geldi Ace pilot. Hemen şöyle işaretleyelim. Haydi koçlar. Stewart sen niye ateş etmiyorsun Stewart? Heh. Ya bu uçak direkt yanmaya başladı. Sen, sen de onu yak. E, radyocu gel. Radyocu oradan ge- geçebilecek mi alevden? Geç tamam. Oğlum sıksana da şuna. Yandık. Bizim arka koltuktaki salak galiba. Üst koltuktaki sıkıyor da arka koltuktaki salak. Va Watt vurdu. Helal olsun lan Watt'a. Ben resim çekmeyi unuttum bu arada. Dön dön. Neyse Ace pilot'tan kurtulduk bari. Sen mermini al. Sen onu oraya bırak. Tamam beyler, sakin işaretliyorum size. Birazdan öleceksiniz. Watt vuracak size. Aslında dur ya, aklıma güzel bir fikir geldi. Paraşütün işe yarayacağı senaryoyu buldum. Yakıt depolarına birisi vurulmuş. O yüzden şöyle bir yakıtı transfer edelim.
Resim çekme yerine geçtik mi biz? Gene geçtik. Çekeceğim ulan o resmi. Aklıma o kadar iyi bir fikir geldi ki onu unuttum yani. E, elektrik sistemi bozuk olduğu için şey çalışmıyor tabi. Şunun resmini bir çekeyim. Heh. Tamam, şimdi geri dönmeye başlayabiliriz. Şimdi yapacağımız şey şu. Ee, Watt, sen gel. Sevart'ın yerine geç. Sevart, sana ben paraşüt veriyorum şimdi. Sen paraşüte gitsene oğlum. Heh. Sevart git bir bak bakayım aşağıda ben var mıyım? Tamam, gitti. Şimdi tek derdimiz geri dönmemesi. Bizim şansımız hayatta kalırsa boşu boşuna yapmış olacağız onu da. Ben kalmayacağına güveniyorum. Watt bak. İsa Watt ne yapıyorsun Watt? Watt niye öyle ateş ediyorsun bak Watt. Bir uçuş kesin seni mi çıkarayım oğlum? Defansife bastım diye böyle sıkıyor galiba ya. Normalde böyle değildi çünkü bu. Bir defansif geçsin. Ee, Vega sen şurayı da tamir et bakayım. Neyse İngiltere'ye geri döndük zaten, çok derdi değil. Şu an tek derdimiz Sevart'ın geri dönmemesi. Şöyle motorları hızlandırayım. Tamirci motora geçsin. Boostlayalım onu. Heh. İniş takımlarından birisi de sorun mu var? Tamam, yok. Ee, bir sağ altta sarı gözüküyordu da biraz hasar yemiş. Ama hayatta kalmış. Ne bozuldu gene? Hidrolik. Onların hepsine bir bakımını yaptırayım ben ya. Mürettebat kötü değil. Kötü olandan da kurtulduk. Geri kalanı hallederiz. Paraşütlerden ben her zaman uçakta bir tane bırakayım. Böyle işleri kullanalım paraşütü. Bir yandan <laughs> düşününce bu bayağı şeytani bir plan ama neyse. Oğlum ne yapıyorsun lan pilot? Bir iniş yapacaksın alt üstü üç kere döndün etrafında.
Tamam. Yine böyle bir orta seviye zorlukta görev seçebiliriz. Öyle gideriz. Çünkü ya uçağın bir motoru gitti aslında. Bir tanesi de zararda. Zor göreve gidebilecek bir halimiz yok şu anda. Tamam. İyi para getirdi bize. Kardeşim lütfen kurtuldum deme bana. Heh, kurtulmadı. Tamam. Şimdi yeni bir irtibatımızı alalım. Gel. Beyler en son Steward'ın ne olduğunu biliyorsunuz. Yeni başvuranlar. Lütfen Steward olmayın. Sen nesin? Mekaniksin. İki zırhın var. Sen müzecisin. Sen de kimya öğrencisisin. Yani bütün başvuranlar şeylerle dolu. Ee, siyah kadınlarla dolu ama neyse gel. Sana da bir kıyafet verelim. Şimdi biraz daha kaliteli kıyafetler vereyim ben diğerlerine. Ama diğerlerine, yeni gelene değil. Çünkü yeni gelene gene atmamız gerekebilir. Sen şöyle ağır zırhı çek. Sıcak şeyler de çek. Ee, gel bakayım sen de al bunları. Bunlar iyi aslında ya. Aynen. Yok. Biraz cimrilik yapıyorum. Şöyle yapalım. Ben herkese şöyle iyi set alıyormuşum gibi yapayım. Yüksek armor setine. Ama yeni gelen Sinclair'di değil mi? Bu. Bundan çıkaralım. Sen normal seti giy. Evet. Ondaki kıyafetler gene yedek olarak kalıyor bize. Sonradan kullanabiliriz. Bir tane zırhlı motor alalım. Sonrasında şu radyo sistemlerini, elektriği falan geliştireyim ben. Elektrik, hidrolik, yangın söndürücü. Bunlar yeter. Yangın söndürücü iki tane tutacağım. Bir tane paraşüt kalsın. Tamam, böyle gidelim. Denizaltı avı. Denizaltı avı görevini yapalım. Çünkü denizaltı avı görevi basit oluyor bize. Bir de etrafta resim çekme fırsatımız oluyor.
Tamam. Resim çekme fırsatımız olursa iki üç tane resim alacağız. O para bize lazım şu anda gene. Doğrusu para her zaman lazım ya. Paranın lazım olmadığı yer var mı ki? Oyunda da lazım, gerçekte de lazım. Yani. Keşke lazım olmasa da her yerde lazım. Ben iş takımlarını kaldırdım değil mi? Tamam. Ben sizi kardeş, sen şöyle aşağı geç. Böyle bir niyetim yoktu ama size de işaretleyeyim. Tamam, ilk denizaltıyı gördük. Aslında şey yapmak lazım ya. Şimdi bu görevlerde arkadaşlar size ipucu olsun. Denizaltı avlama görevinde denizaltıyı nişan almadan şöyle minimap'ten hareket ederseniz denizaltı suya daha geç batar. Nişan alarak gittiğiniz zaman yani sizin ona saldırdığınızı biliyor, erkenden saldırıyor o yüzden. Suyun altına batıyor, pardon, saldırıyor dedim. Bunları ben şöyle basayım. Heh. Tamam, şimdi yerine geçelim. Resim çekme hedefi büyük ihtimal şu denizaltı suyun altına batar, o zaman ona döneriz. Etrafta kimse yok mu ya? Hiçbir şey yok. Aynen, tam öyle oldu. Dön resme. Bomba kapağını kapattım biraz az şey gitsin diye. Yakıt. Bizim şu yeni gunner'ı ben bir takip edeyim. Düşman geliyormuş. Bakalım yeni gelen düşmana karşı nasıl sıkacak. Hangisiydin sen? Sinclair buradasın. Hadi bakalım Sinclair. Bak arkadaki adam sıkıyor. Tamam, Sinclair de güzel sıkıyor. İyi iyi tamam, buna bu sefer nişan alıyorlar. Harbiden güzel nişan alıyorlar. Tamam. Bugün kimseyi atmıyoruz uçaktan. Şöyle dönelim. Bir tane daha resim yeri olsaydı güzel olurdu ya. Şey mi yapsak acaba? Elle biraz gezsek mi? Yakıtımız var mı? Biraz var. Kırdım ben onu. Iskalamışım. Ve suyun altına kaçtı. Neyse. Bombalardan biri ıska geçmiş.
Ya bu da suyun altına dalıyor. Kardeşim dalga mı <laughs> geçiyorsunuz ya? Birini ıskaladık. Diğeri suyun altına dalıyor. Kaldık şimdi bir saat bekleyeceğiz. Hadi bakalım, hedefi gördük. Şöyle motoru da boostlayayım. Hızlı bir şekilde gidelim oraya. Etrafı gezemeyeceğim çünkü yakıtı çok fazla harcatacak bana bu. Vallahi oraya dönmeyeceğim şimdi. Hızlı bir şekilde kullanıyoruz. Evet kardeşim. Farkındayız, farkındayız da yani. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bu sefer tutar. Vurdu. Şimdi oraya gittiğimizde bu suyun altına batar gene. Ee, yani geri dönüş için yakıtımız var ama. Beklese de sorun olmaz. Koş lan. Geçelim onu. Evet. Boost'a bastığım anda suyun altına daldı. Bekleyeceğiz gene. Bu mekanik de cidden garip ya. Suyun altına dalacak kadar zekilerse o zaman neden sürekli suyun üstüne çıkıyorlar? Periskopta istediği kadar durur orada. Heh, çıkıyor. Hadi oğlum. Uçak. Uçak o nasıl geçmeydi uçak? O nasıl saldırıydı? Bir daha. Uçağın hızını keseyim. Daha hızlı bir şekilde dönsün. Heh. Hadi bakalım. Tamam. Sonunda. Etrafta çok gezemeyeceğim o yüzden. Biraz fazla vakit harcadık. Gunner'ımızı biraz izleyelim. Sinclair kardeş. Hadi göster kendini. Sinclair neden öyle ateş ediyorsun Sinclair? Şu fokusu bassam. Az önce güzel sıkıyordun sen. Şu önde boşluğa sıkan arkadaş bizim şey, bombardımancı.
Bombardımancı biz seni uçursak mı ya? Çok arada kaldım. Neyse. Bu, bu bölümlük yaşatalım bombardımancıyı. Uçağı geliştirip arkadaşlar bu bölümü bitirelim. Baktım gelecek bölümde sinirim bozuluyor. Şu bombardımancıyı da şey yaparız, paraşütleriz. Bir insanı paraşütlemeyi ölümcül bir terim olarak kullanan ilk kişi olabilirim bu arada. Hani paraşütle atlamak normalde ölümcül bir şey olmaması lazım da. Kardeşim çabuk gidin. Daha uçağı geliştireceğiz. O kadar para harcamamız lazım. Bir bakayım. Yeni gelen pilotların yetenekleri yazıyor muydu eski pilotların? Yazmıyordu galiba. Geçen sefer vurduğumuz eski pilotun yerine yenisi geldi. İsmini e, bakacağım ama ismiyle beraber yeteneğini de görürüz mü diyecektim. Görmüyorduk. Nereye gidiyorsun lan pilot? Bir saat önce orayı işaretledim ben oğlum. Hadi bakalım. Bizim pilot alkolik galiba ya. Oğlum biraz daha gitsen havaalanını ıskalayacaktın lan. Düz duran havaalanını ıskaladı adam. Neyse. Paramızı iyi Allah'tan. Şimdi on bir K var. on bir K'yı hemen şöyle geçelim. İkinci yeteneklerini seçmekle uğraşmayacağım mürettebatın. Genelde hiç kullanamıyorum çünkü. Bu adamın ikinci yeteneği neydi? Ben bu adamı neden seçtim kısmını hatırlamıyorum e, acil durumlarda. Uçağın üstüne ve aşağısına iyi silah vermek lazım. Ama ondan önce şöyle bir zırhlara bakayım. Seviye beş zırh var. Onun için bir motor geliştirmemiz lazım. Ee, standart seviye beş motor alsam. Güzel. Şimdi zırh koyabiliriz etrafa. Ortaya zırh. Şöyle öne doğru bir zırh. Para yetmiyor. Kaldık o zaman böyle. Yeni zırh çok pahalı. Seviye beşi. altı yedi var da daha beşteyiz. Neyse. O zaman arkadaşlar şöyle gelecek bölümdeki görevlere bakıp bitirelim.
üç tane ağır görev var. Bir tane yeşil görev var. Önce bu yeşil görevi yapıp sonrasında ağır bir görev yapmaya çalışacağız herhalde. Ace pilotlar da burada. Biri on bin, biri on iki bin. Oyun sonuna doğru geliyoruz ama son, çünkü şurada iki tane ace pilot kalmış. üç tane de kritik görev var sadece oyunun bitmesine. Artık o zamana kadar ne yapabilirsek. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.